sekizinci sınıf öğrencilerim merhabalar. Bugün üslü sayılarla ilgili sorular çözeceğiz. Soru çözümünü yapacağız öğrencilerimle. Hemen birinci soruyla başlıyorum. bir bölü dört üzeri eksi üç, bir bölü a ise iki üzeri b üzeri a ifadesi neye eşittir diyor. Hemen bakıyorum bir, bir, o zaman a eşittir dört üzeri eksi üçe eşitmiş sekiz değerli gençler. Buradan da bu neye eşit olur? bir bölü dört üzeri üçe. O da eşittir bir bölü altmış dörde. Hemen getirip a'nın değerini bu eşitlikte yerine yazıyorum. iki b üzeri bir bölü altmış dört diyorum. iki üzerinden değerini istediği için ben bunu şöyle yazabilirim. iki üzeri b eşittir altmış dört üzeri eksi birdir bu. Takla atmış hali. Tabanı ne, ne yapmaya çalışıyorum? Ee, eşitliğin sol tarafındaki tabanlar aynıysa kuvvetler de aynı olur kuralını kullanmaya çalışıyorum. iki üzeri b diyorum. altmış dört ikinin kaçıncı kuvvetidir gençler? altıncı kuvvetidir. Kuvvetin kuvveti kuralından da iki üzeri b eşittir iki üzeri eksi altıdan tabanlar aynıysa kuvvetler aynı olduğu için b eşittir eksi altı. iki numaralı sorumuza bakalım. A'nın karesi otuz altı, B'nin küpü yirmi yedi olduğuna göre A eksi B ifadesinin en küçük değeri kaçtır diyor benim öğrencilerime. A'nın karesi otuz altı ise gençler A'nın alabileceği değerler nedir? Ya eksi altı ya artı altıdır. B'nin küpü yirmi yedi ise alabileceği değerler B'nin sadece üçtür. Çünkü cevap pozitif çıkacak. Şimdi bana diyor ki A eksi B'yi en küçük tut. A'yı eksi altı alırsam, B'yi de üç alırsam eksi altı eksi üç daha eksi dokuz. İşte bu kadar. B'nin üçten başka değeri olamaz çünkü yirmi yedi tek kuvvettir. Eğer B negatif olsaydı eksi yirmi yedi olurdu gençler. X eksi üç, Y eksi iki olduğuna göre şu eşitliğin değeri nedir diyor. Çok gelen bir üslü sayı sorusudur bu. X gördüğüm yere eksi üç, Y gördüğüm yere eksi iki yazacağım. Canlı derslerden birinde böyle bir soru çözerken biriniz şey demişti. Öğretmenim paranteze niye alıyoruz diye. Yerine yazma sorularında sekiz değerli öğrencilerim sayının kendisiyle beraber x eksi üçtür, üç değildir. Eksi üç beraber ol-, olabilsin diye sayıyı paranteze almanız gerekmekte. Yani bu şöyle renk kullanayım gençlerim için. Ee, önce y eksi x, x artı y yazayım. Şunu kırmızıyla yapıyorum gençlerim için. Hatta bunu köşeli yapacağım. Çünkü biraz sonra köşe, diğerlerini de paranteze alacağım. O yüzden köşeliği açtım. Bakın y neydi? Eksi iki. Y için mecburen parantez açmak zorundayım. Çünkü almazsam iki sanki öyleymiş gibi olur. Eksi x gördüğün yerde eksi üç yaz diyor. Eksi üç.
Hemen x artı y diyor yukarıya yazıyorum. Buna eksi üç artı y gördüğüm yere de eksi iki yazıyorum. Sayıları böyle yazıyorum. Bu bütün karışıklığı önler gençler böyle yapmak. Önce tabanı buluyorum. İki tane kötülüğüm var. üç kötülükten vazgeçmişim. üç kötülükten vazgeçmek üç iyilik yapmakla aynı şeydir. Buranın cevabı o zaman eksi iki artı üç daha artı bir yapıyor. sekiz değerli öğrencilerim. Artık kuvvetin ne olduğu hiç umurumda değil. Neden? Çünkü tabanı bir sayısının bütün kuvvetleri bire eşittir. Normalde burası eksi üç, eksi iki de eksi beş yapıyor. Artı birin bütün kuvvetleri de artı bir olduğu için cevap artı bir. Kuvveti bulmasam da olurdu. Taban artı bir çıktığı için gençler. dört numaralı soruda kuvvetlerin değerini bulup işlemi yapacağız öğrencilerimle. Ben hemen şunu şöyle yazıyorum. iki üzeri eksi üç neye eşittir? bir bölü ikinin küpüne. Eksi bir bölü dört üzeri eksi bir, bir bölü dördü hemen taklalarını attırıyorum. bir bölü sekize. Burası ne oldu? bir bölü sekiz eksi bir bölü dört bölü bir bölü sekiz gençlerim için. Aynı şey payda eşitleyeceğim. Kesirlerde çıkarma rasyonel sayılarda. bir bölü sekiz eksi iki bölü sekiz bölü bir bölü sekiz gençler. Gerisi bildiğim. bir bölü seksen iki bölü sekiz çıkarsa eksi bir bölü sekiz kalır. Bölü bir bölü sekiz. Eksi bir bölü sekizi artı bir bölü sekize bölerseniz tepe taklak kural uygularsınız ama gerek var mıdır? Eksi üçü artı üçe böldüğünde nasıl eksi bir çıkıyorsa eksi bir bölü sekizi artı bir bölü sekize de bölersem düşmanımın dostu düşmanım, cevap eksi bir. Hemen beş numaraya bakalım gençlerimle. Bu ifadenin işlemin cevabını istiyor benden. Önce dönüşümlerini yapalım. Taklalarını attırıp yapalım gençlerimle. Eksi üçün eksi birinci kuvveti eksi bir bölü üç müdür gençler? Böyle paranteze de alalım karışmasın isterseniz. Eksi üç üzeri eksi bir, bir bölü üç eşittir. Takla attırdım hemen. Eksi, eksi birin sıfırıncı kuvveti her sayının sıfırıncı kuvveti artı bir eşittir. Bunu artı bir diye yazdım. Sadece bir de yazabilirdik. Gerisi dört işlem. Bunun altına da birini yazayım. Paydalarını eşitleyeyim gençler için. Çıkarma yapacağım için payda eşitlemek zorundayım. Eksi bir bölü üç, eksi bir bölü üç, eksi üç bölü üç öğrencilerim için. Eksi bir, eksi bir daha, eksi iki, eksi üç daha, eksi beş. Eksi beş bölü üç cevabımızdır. Bir diğer sorumuz iki üzeri üç, iki bölü üçün eksi ikinci kuvvetini üç bölü dörtten çıkar diyor öğrencilerime. Önce tepe taklak kuralı diyelim. Tepe taklak diyebiliriz. Takla attıralım. Kuvvetteki negatif tabana ne yaptırıyordu? Takla attırıyordu. iki bölü üçe takla attırırsam üç bölü ikiye döner. Çarpmaya göre tersini almaktır. Kendisi de pozitife döner gençler. Eksi üç bölü dört. Önce bunu yaptım öğrencilerimle. Hadi üç bölü ikinin karesini bulalım. üç kere üç dokuz, iki kere iki dört. dokuz bölü dörtten üç bölü dördü çıkar diyor. dokuz bölü dörtten üç bölü dört çıkarsa altı bölü dört, sadeleşirse üç bölü iki.
yedi numaralı sorumuza bakalım. bir bölü ikinin küpüyle ikinin küpünü çarp diyor. Ya değerlerini bulursunuz ya da şu kuralı uygularım. A çarpma işlemi, kuvvetler aynı, ispatını okulda yapmıştık. E, tabanlar farklı, kuvvetler aynıysa tabanlar çarpılıp bir kuvvet üzerine yazılabiliyordu gençler. bir bölü iki ile ikiyi çarparsam iki bölü ikiden ya da sadeleşirse bir olur. birin üçüncü kuvveti de cevap bir. Şuna bakalım gençlerime. dördün karesi ile ikinin eksi beşinci kuvvetini çarp diyor. Ne tabanlar aynı ne kuvvetler. Ama ve lakin tabanlar arasında bir akrabalık var. Ben bunlar kuzen diyorum ve dikkat ederseniz benden önce çözdüğünüz sorularda da görmüşsünüzdür. Böyle iki, dört, on altı, sekiz, otuz iki sayılarını, dokuz, yirmi yedi, seksen bir sayılarını, beş, yüz yirmi beş, beş sayılarını hep böyle bir arada görürsünüz. Genellikle aynı tabanlar çıkar gençler. Buna dikkat ediniz. Ben burada ya tabanları ya kuvvetleri aynı yapmaya çalışacağım. Kuvvetleri aynı yapma gibi bir şansım şu anda pek görünmüyor. Ama tabanlara bir bakıyorum. Biri dört, biri iki. İkisini de iki tabanda buluşturabildim. Ben dört üstü ikiyi öğrencilerim için dördü iki üstü iki yazsam kim bana itiraz eder ki? Çünkü bunun değeri yine dörttür. Çarpı iki üzeri eksi beş. Hemen kuvvetin kuvvetinden iki üzeri dört yaptı mı burası gençlerim için? iki üzeri beş. Amacıma ulaştım. Benim amacım neydi? Tabanları aynı yapıp çarpma kuralını uygulamaktı. Tabanlar aynıysa üstler toplanır kuralından iki üzeri eksi bir olarak ya böyle ya da bir bölü iki olarak cevabı bulursunuz. Hangisi varsa şıklarda. Hadi on altı üzeri üçe sekiz üzeri beşe bakalım. Ne tabanlar aynı ne kuvvetler aynı ama yine tabanlara bakıyorum. Bir muhabbet var aralarında. on altı ve sekiz. Herkesin aklına sekiz gibi gelir. Hayır, bunlar iki tabanında birleşir. sekiz değeri gençlerim. on altıyı ikinin dördüncü kuvveti yazsam. Üzerinde de üç kuvveti zaten var. Ben sadece on altıyı çift isimli insanlar gibi ismini değiştirdim. Çarpı sekizi de ikinin üçüncü kuvveti olarak yazsam beş kuvveti zaten soruda var olan. Kuvvetin kuvveti kuralından, çarpılır kuralından dört kere üç on iki çarpı iki üzeri iki, üç kere beş on beş. Eksiler de yok. İşim gayet rahat. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. on iki artı on beşten cevap iki üzeri yirmi yedi. on numara dokuz ve yirmi yedi. Yine aynı muhabbet var. Çarpma var. dokuz ve yirmi yedi kimde buluşur gençler? üçte. Duyuyorum sesinizi resmen. dokuzun üçün karesi olarak yazarsam eksi üç zaten soruda var olan eksi üç. yirmi yedi üçün üçüncü kuvveti yazarsam iki zaten soruda var. Kuvvetin kuvvetini yapıyorum. iki kere eksi üç eksi altı. Tabanın pozitif olduğu için parantez kullanmasam da olur. üç üzeri iki kere üç altı. Tabanlar aynısı üstler toplanır. Bak bu, buna çok dikkat edin. Cevap şıklarında kesinlikle sıfır da vardır gençler. Sakın heyecan yapıp hataya düşmeyin.
Üstleri topluyorum. üç üzeri sıfır. üç üzeri sıfır bire eşit değildir. Her sayının sıfırıncı kuvveti bire eşittir. Ama emin olun şıklı soru olsaydı kesinlikle şıklarda sıfır da vardı. Hemen şuradan sıfırı görüp sıfırı işaretlesin diye öğrenciler. Tuzağa düşmeyiniz. iki üzeri dört, sekiz üzeri dört, otuz iki üzeri eksi üç. Aynı mantık gençler. ikide buluşturuyoruz bunları. iki üzeri dörde dokunmuyorum. sekizi ikinin küpü olarak yazıyorum. dördü zaten soruda vardı. otuz ikiyi de gençlerim için ikinin beşinci kuvveti yazıp eksi üç yapıyorum. Haydi bakalım. iki üzeri dört çarpı kuvvetin kuvveti iki üzeri on iki çarpı kuvvetin kuvveti iki üzeri eksi on beş. Tabanlar aynısı, üstler toplanır. dört ile on ikiyi topladım. on altı. on altıdan on beş çıktı. bir. Cevap ikiymiş gençler. beş üzeri eksi yedi. Bu sefer kuvvet cevabı vermiş gençler. İşlemde A yerine ne gelirse cevap yüz yirmi beş olur diyor. beş, yirmi beş ve yüz yirmi beş. Tabanlara bakıyorum. Yine bir akrabalık var gibi geliyor bana. Hemen bir bakınayım gençlerim için. beş üzeri eksi yedi çarpı yirmi beşi beşin karesi olarak yazsam. Bütün tabanları beşte buluşturacağım gençler. yüz yirmi beşte beşin küpü yazsam. Buradan devam ediyorum. beş üzeri eksi yedi çarpı beş üzeri iki kere a iki a gençler. beş üzeri üç. Tabanlar aynısı, üstler toplanır mı gençler? O zaman burada bir toplamayı yapayım. beş üzeri eksi yedi ile artı iki a'yı toplayacağım. beş üzeri üçe eşitleyeceğim. Bir eşitlikte sol tarafın tabanı ve sağ tarafın tabanı birbirine eşitse kuvvetleri de birbirine eşittir gençler. Eğer böyle ise eksi yedi artı iki a üçe eşittir. Denklemdir artık gerisi. iki a burada kalsın. Eksi yedi karşıya artı yedi olarak geçer. iki a eşittir on ise a eşittir beş olarak bulunur öğrencilerim için. on üç numaraya bakalım. Yine ona benzer bir soru. üç, üç, yirmi yedi. Önce şu yirmi yediyi bir üçe çevireyim ben. Bakın burada bir çarpma işlemi var. Tabanlar aynı, üstler toplanır. Hemen sol tarafta üç e, yapayım. Eksi dört artı x. Sen burada bir bekle. bir bölü yirmi yediyi bir bölü üçün küpü müdür gençler? Ee, sizin için geriden bir adım başlıyorum. Hiç sorun etmiyorum bunu. bir bölü üçün üçüncü kuvveti üç üzeri eksi üç eşitmiş. Çünkü takla atmış bir bölü üçün kuvveti olmuş. Takla atmadan önce üçün eksi üçüncü kuvvetiymiş. Amacıma ulaştım. Tabanlar aynıysa kuvvetler de aynıdır. Eğer böyle ise eksi dört artı x kime eşit olmak zorunda? Eksi üçe. Yine basit bir denklem. X burada kalsın. Eksi üçün yanına eksi dört artı dört olarak geçiyor. Buradan da x eşittir bir olarak bulunuyor benim öğrencilerim için.
on dört numarada çarpma bölme beraber. Yine biliyorsunuz bölmede de tabanların aynı olma durumu e, aynıysa yukarıdakinin üstüne aşağıdakinin üstü çıkarılıyordu. Hemen bir bakalım. dört, iki ve on altı. Yine bunları birleştirecek sayı kim? ikidir. dördü ikinin karesi olarak yazarım. Çarpı iki üzeri sekiz zaten hazır. Bölü on altı da ikinin dördüncü kuvveti. Biraz önce dediğim gibi hep aynı sayılar geliyor gençler. Kuvvetin kuvvetini uyguluyorum ikinci aşamada. iki kere iki dört, iki üzeri sekiz bölü iki üzeri dört kere eksi üç eksi on iki gençlerim için. Önce çarpmayı yapayım. iki üzeri dört ile iki üzeri sekizi çarparsam iki üzeri on iki mi yapar gençler? Bölü iki üzeri eksi on iki. Buna da çok dikkat etsin benim öğrencilerim. Buna da mesela şıklarda hem sıfır vardır hem de bir vardır. Ama dikkat etsin öğrencilerim. Neden derseniz yukarıdakinin üstünden aşağıdakinin üstünü çıkaracağım. Bölme işleminde tabanlar eşitse üstler çıkarılıyordu. on ikiden hemen şöyle yazıyor insanlar. Ee, şuraya yan, böyle on iki eksi on iki yazıyor. Halbuki ben on ikiden on ikiyi çıkarmıyorum. on ikiden eksi on ikiyi çıkaracağım. sekiz değeri gençlerim. Bunu yazmazsanız bitersiniz. Öğrenci on iki eksi on iki yapıyor. sıfır yapıyor. iki üzeri sıfır birdir diyor. Sonra on iki eksi on iki görenler için sıfır desin diye sıfır şıkkı da oluyor şıklarda. Ve soru boşa gitmiş oluyor. Ama on ikiden eksi on iki çıkarsa on iki iyiliğim var. on iki kötülükten vazgeçmişim. on iki kötülükten vazgeçmek on iki iyilik yapmakla aynı şeydir. Cevap iki üzeri yirmi dörttür. Çok dikkat ediniz. on ikiden on ikiyi çıkarmıyoruz. on ikiden eksi on ikiyi çıkarıyoruz. O da yirmi dörde eşit olur. Tuzağa düşmeyiniz. Hemen on beşinci sorumuza bakalım. Eksi yirmi yedi, dokuz, üç. İlk defa tabanımız eksi geldi. Burada da hemen şuna dikkat edeceğiz. Geçen gün alıştırmalarını tek tek vermiştim. üç tabanında buluşturacağız gençler. Ama Nida öğretmenim burası eksi üçün geliyor. Önce şuna bakacağım. Eksi yirmi yedi mi gençler? İşaretinin ne olduğuna karar vermem gerekiyor. Taban negatif, kuvvet çift. Ve bu taban kuvvetten etkileniyor kapsama alanında. O zaman buranın cevabı ne olacak? Artı olacak. Yani ben buraya eksi yirmi yedinin eksi dördüncü kuvveti yerine yirmi yedinin eksi dördüncü kuvveti yazma hakkına sahibim. O hak olmasaydı eksilerle uğraşır giderdik. Negatif kuvvet çift etkilendiği için burasını böyle yazma hakkına sahip oldum. Gerisi biraz önce yaptıklarımda aynı. yirmi yediyi üçün üçüncü kuvveti eksi dört. dokuzu üçün karesi üçüncü kuvvet bölü üç üzeri eksi beş. Hemen kuvvetin kuvvetini yapıyorum. üç üzeri eksi on iki çarpı üç üzeri altı bölü üç üzeri eksi beş.
Çarpmayı yapamayınca tabanlar aynısı üstler toplanır. Eksi on iki ile artı altıyı toplarsam gençlerim için eksi altı yapar. üç üzeri eksi beş. Dikkat ediniz. Eksi bir değil. Yine bu çıkarmaya da dikkat etsin benim gençlerim. Eksi altıdan eksi beşi çıkarıyorum. Mutlaka ya sözlü olarak bunu kendinize deklare edin, söyleyin ya da mutlaka benim gibi yazın. altı kötülüğüm var. beş kötülükten vazgeçmişim. beş iyilik yapmakla aynı şeydir. O da üç üzeri eksi bir yani bir bölü üçtür. sekiz değerli gençlerim. on altı numaralı sorumuz. altı, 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 bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane altı üstü altıyı toplayacakmışım. Tekerleme gibi. Sonra onu altı üstü üçe bölecekmişim. Bazı öğrencilerim hemen şunu yapıyor maalesef. Arada toplama olduğunu unutup, aa öğretmenim bunu buna bölelim. Asla, arada toplama var. sekiz değerli öğrencilerim. Önce yukarıdaki toplamayı yapıp sonra bölmeyi yapacağız. İyi de öğretmenim ben bunu nasıl toplayacağım? altı tane aynı sayının toplamını ilkokuldan biliyoruz. Çarpma toplamanın kısaltılmışı. altı tane aynı sayının toplamını altı çarpı o sayı olarak yazamaz mıyım? Yani şöyle mesela ben burada şöyle olsaydı altı, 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 altı ve kuvvetler olmasaydı. bir, iki, üç, dört, beş. Heh. altı tane altıyı toplamak yerine altı çarpı altı yazın deseydim hepiniz bilirdiniz. Değil mi? Bu bir hatırlatmaydı. E, altı tane altı üstü altıyı toplarken de altı çarpı altı üstü altı yapamaz mıyım? Çünkü toplama, e, çarpma toplamanın kısaltılmışıdır. altı üstü üç müdür? Tamam. Gerisi çok kolay. Bunun kuvveti birdir. Biliyor benim öğrencilerim. Buraya kuvvetimiz birdir. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. Burası altı üstü yedi çarpma olduğu için altı üstü üç. Çarpmada da bak, bölmede de tabanlar aynı. Yukarıdakinin üstünden aşağıdakinin üstünü çıkarıyorum. Cevap altı üstü dört. Bu kadar. Burada bütün püf noktası budur. on yedi numara iki üzeri yüzün yarısı kaçtır? bir üzeri elli diyen var. bir üzeri yüz diyen var. iki üzeri elli diyen var. Sakın, sakın atlamayın hemen. Dediğini yazın. iki üzeri yüzün yarısı diyor. Ya yan yana, bendense tavsiye, üslü sayılarda bölme işlemleri mümkün olduğu kadar böyle kesir halinde yazarsanız tabanların aynı olduğunu görmek daha kolay gelir öğrencilerime. Yarısı dediği için ikiye böldüm. sekiz değerli gençlerim. E bu da bölme işleminde neydi? Yukarıdakinin üstünden aşağıdakinin üstü çıkarılıyordu mis gibi. O zaman yüzden de biri çıkardım. iki üzeri doksan dokuz bu sayının yarısıymış. Hiç öyle görünmüyor değil mi? Yani çok alakasız bir sayıymış gibi görünüyor ama iki üzeri yüzün yarısı iki üstü doksan dokuz. sekiz üzeri ellinin çeyreği kaçtır diyor. elli tane sekizi çarpacakmışız. Sonra onu dörde bölecekmişiz. Bununla tabii ki uğraşılmaz. Hemen dediğini matematiksel yazıyorum. sekiz üzeri ellinin çeyreği dediğine göre bölü dört yapacağım. Bunu beşinci sınıftan biliyoruz. E dört, sekiz, bir de ne yapacağım yine? Kuvvetlerin akrabalığı dört ve sekiz tanıdık geldi mi? İki tabanında buluşturalım. sekizi ikinin küpü olarak yazsam.
Üzerinde elli var. dördü de ikinin karesi yazsam. Kuvvetin kuvveti yapsam. üç kere elli yüz elli. Yukarısı iki üzeri yüz elliymiş. Yani elli tane sekizi çarpmakla yüz elli tane ikiyi çarpmak aynıymış gençler. iki üzeri iki. Amacıma ulaştım. Tabanları aynı yaptım. Şimdi yukarıdakinin üstünden aşağıdakinin üstünü çıkarıyorum. yüz elliden iki çıktı. Hiç negatiflik olmayınca işler ne kadar kolay. iki üzeri yüz kırk sekiz. sekiz üzeri ellinin çeyreği iki üzeri yüz kırk sekizmiş gençler. Son iki sorumuz. Eksi ikinin eksi üçüncü kuvveti, eksi iki bölü üçün, eksi üçüncü kuvvetin üç bölü dördün karesine böl diyor benim öğrencilerim için. Dediklerini yapıyorum. Önce bir kere işlemin cevabının ne olduğuna bir bakalım. Ne olduğuna derken işaret olarak. Önce şuraya bir bakıyorum. Taban negatif. Peki. Bakın öğrenci Nida bunu hep yapardı. Çünkü şıklarda mutlaka aynı sayıların artılı eksilisi var. Hata yapmamak için önceden işlemi çözmeye başlamadan önce işlemin cevabının ne geleceğini bir işlem sırasıyla takip ederdim ben. Çok işime yarardı gençler o. O zaman işaret hatası yapmazdık. Hatta eğer cevabın artı olduğuna kanaat getirirsek eksi şıkları elerdik. Şansımızı da yükseltirdik ya da tam tersi. Hemen bir bakalım. Taban negatif. Kuvvet tek ve bundan etkileniyor. O zaman buranın işareti eksi bir kere. Burası zaten taban pozitif olduğu için artı. Eksinin artıya bölümü eksi. Bu işlemin cevabı eksi gelecek. Orada bir anlaştık. Başlıyorum işlemleri yapmaya. Önce şu eksi kuvveti bir işini yaptırayım. Neydi bunun işi? Tabana taklattırıp kendisini pozitife çevirmek. Eksi iki bölü üçte eksi üç bölü iki oldu benim gençlerim için. Kendisi de pozitife döndü. Bölü üç bölü dördün karesi. İsterseniz kuvvetlerini bulalım önce. İşlem ayağımıza böyle bağ olmasın. Çünkü kolay sayılar olduğu için bu yolu tercih ettim. Eksi üç bölü üçün, eksi üç bölü ikinin küpü ne olur gençler? Düşmanımın düşmanı dostum, dostumun düşmanı düşmanım eksi. Hemen şunu parantezimi de alayım. üç kere üç dokuz, üç kere dokuz yirmi yedi. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. Eksi yirmi yedi bölü sekiz. Bölü, bunu da hesaplayalım. dokuz bölü dört. Parantezi alsam da olur, almasam da olur artık artı olduğu için. Şimdi altıncı sınıfta gördüğüm tepe taklak kuralını uygulayalım gençlerimle. Neydi öğretmenim? Birinciyi aynen yazıyorum. Eksi yirmi yedi bölü sekizi çarpı dokuz bölü dörde taklattırıyorum. dört bölü dokuz. Gerisi en sevdiğimiz kısım sadeleştirmeler geldi. dördü dörde böldüm bir, sekizi dörde böldüm iki, dokuzu dokuza böldüm bir, yirmi yediyi dokuza böldüm üç. Tertemiz sadeleşti. Düşmanımın dostu. Düşmanım zaten bizim eksi olacağını kanaat getirmiştik sorunun başında. üç kere bir üç, iki kere bir iki. Cevap eksi üç bölü ikiymiş. Ve son sorumuz eksi dördün, bakın parantezi almış. O zaman eksi dört kendisi de var. Eksi dördün eksi ikinci kuvvetinin çeyreği kaçtır demiş. Hikaye yapmış. Yani önce sözel olarak yazmış. Soruyu hazır vermemiş. Önce dediğini yazıyorum. Eksi dördün eğer bunu şöyle yazsaydı sekiz değerli gençlerim. Eksi dördün deseydi ben bu eksiği burada saymazdım paranteze almadığı için. Ama burada eksi dördün eksi ikinci kuvvetinin çeyreği. Benden istediği bu sekiz değerli öğrencim. Dediğini matematik diline yazdım. Önce şuna karar vereceğiz. Nida öğretmenim tabanlar aynı değil. Bakın eksi dört ile dört aynı sayılar değil. Ama bakalım ikisi de dört oluyor mu? Hemen bakıyorum. Taban negatif, kuvvet çift ve bu eksi kuvvetten etkileniyor. O zaman ben eksi dördün eksi ikinci kuvveti yerine dördün eksi ikinci kuvveti de yazabilirim. Artık tabanlarım aynı oldu. Yukarıdakinin üstünden aşağıdakinin üstünü çıkarıyorum. Bunun da hemen kuvvetini gizli bir olduğunu biliyorsunuz. bir var. Eksi bir, o da eşittir dört üzeri eksi üç. İster böyle bırakın, ister bir bölü altmış dört olarak bırakın. İşte böyle gençler. Bir diğer soru çözüm dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.